Biz kitapta İsrailoğullarına şu hükmü verdik. Bak bu nas. Çünkü genel bir soyut bir insan topluluğundan bahsetmiyor İsrailoğulları. Siz o ülkede iki kere bozgunculuk yapacaksınız ve azgınlık derecesinde bir kibre kapılacaksınız. Şimdi bu iki kere bozgunculuk meselesi tarihte de günümüzde de müfessirler arasında bir tartışma konusudur. Yani iki tane büyük olaydan Kur'an bahsediyor da ama tarihte okuduğumuz, bildiğimiz olaylardan hangileri bu iki olay tekabül eder? Ben bununla ilgili müfessirler arasındaki tartışmanın tafsilatına girmeyeceğim arkadaşlar. Zamanımız olmadığından ötürü. Kendi tercihimi nakledeceğim size. Bu iki olay, biri Babilliler zamanında, yani milattan önceki tarihlerde bugünkü Irak'tan, Babil'den gelen bir kuvvetin orada Yahudileri mağlup etmesi, büyük bir katliama maruz kılması ve sonra dünyaya dağıtması. Benim kanaatime göre ayetin bahsini ettiği birinci olay bu. Zaten Yahudi tarihinde de buna birinci sürgün derler. Bu olaydan sonra henüz daha Roma İmparatorluğu falan ortada yok. Milattan çok önce bu. Babilliler yıkılıyor zaman içinde. Yahudiler tekrar Filistin topraklarına üşüşüyor. Tekrar Kudüs'te ekseriyeti oluşturuyorlar. Yani Hazreti İsa dönemi o Babil sürgününden sonraki dönemdir. Ve ikinci sürgün yaşanıyor. Hazreti İsa'nın göğe yükseltilmesinden Allah-u Alem 30 sene kadar sonra. Çünkü bazı hadis rivayetleri Hazreti İsa'nın 33 yaşında ref edildiğini işaret eder. Eğer doğuşu gerçekten sıfırsa işte 60 senesi, yaklaşık 30 sene sonra gene Yahudilerin çıkardığı o sırada Roma hakimiyetinde o topraklar. Hazreti İsa zamanında da öyle zaten. Yahudilerin Roma otoritesine baş kaldırmalarını mütakip Titus isminde bir imparator var Roma tahtında. Tabiat olarak da fevkalade zalim, hunhar bir tip. Suçlu suçsuz ayırmadan bunları çok feci bir şekilde kılıçtan geçiriyor. Sağ kalmış olan az bir miktarı da bütün dünyaya geri dönüşleri yasak olacak şekilde dağıtıyor. Evet, burada Kur'an'ın haber verdiği iki bozgunculuk, bu iki bozgunculuk. Ayet diyor ki, siz o ülkede iki kere bozgunculuk yapacaksınız ve azgınlık derecesinde bir kibre kapılacaksınız. Buraya geri döneceğim arkadaşlar.
Çünkü bu iki tarihi olayda Kur'an-ı Kerim'in Yahudilerle ilgili altını çizdiği iki nitelik var. Esasen onların sahip oldukları binlerce nitelik var. Bunların içerisinden Kur'an'ın kendisinde yer verdiği sadece iki tane. Bir, bozgunculuk. İki, kibir. Buraya geri döneceğim. Çünkü bu nitelikler bugünkü Yahudilerde en üst seviyede. Allah'ın sünnetinde değişiklik olmadığına göre tarihte geçmişte iki sefer bu niteliklerden ötürü Cenab-ı Hak bunları neredeyse bire kadar kırdırdığına göre bütün bu taşları yan yana koyduğumuzda ne çıkar? Bu film bir daha tekrarlanacak. Ama biz bunu sadece akıl yürüterek bulmuyoruz. Takip eden ayetler bunu doğrudan söyleyecek zaten.